Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Ink Game'ine öyle bir şey oynayacağız ama bugün yanımda
Dur. İnsanlar da ben zaten çekmiştim bu videosunu. Berat'la çekeceğiz bugün.
evet bu Hasan Hasan arkadaşımız Hasan
Lan ben çıkacağım da.
Berat geldi mi bandaj?
ar bekle. Hasan arkadaşımız şey yapmış, oyunu oynamış, videosunu da çekmiş. Bana paylaştığında haber verdi. Çaktırmayın, e, paylaşırken haber verdi. E, dedim kanka vay be ilk defa video atmışsın <laughs> falan dedim, boş verin. Öyle
Videoda başka şeyler var bu arada. Beni kurtarın.
işte öyle boklar falan çektik. Eee
Beyler siz hangi oyundasınız ama?
Neyse.
ben okudum.
Aa!
Eee devam edelim. Bak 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 bak.
Gel gel vurul vurul vurul. Vurul bir.
Nine nine.
Beyler siz hangi oyundasınız ama?
Nine nine.
Tamam vurul bir. Şey olsun.
Vurulmadım. Green light.
Berat daha hızlı. Daha hızlı götüreceğim yemin ederim. Bir şey yok.
Beyler hangi oyundasınız ama?
Hadi Berat.
Green light.
Zaten bandajın var bak hadi.
Beyler.
Red light.
Green light! Green light!
Green light.
Berat hadi ya.
Green light!
Berat.
Red light.
Hadi hadi. Deneyeceğim bir hadi.
Green light!
Bekle, hayır hayır hayır. Sonraki el, sonraki el.
Ya Berat hadi.
Green light!
Sonraki el.
Hayır hayır. Hayır son bir kere hadi hadi.
Green light.
Red light!
Hadi. Sana istediğimi veririm.
Green light.
Green light!
İlk ben bitirdim.
Red light!
Ağla. İlk ben bitirdim.
Kanka bak şimdi iki dakika şurada şey yap göstereyim geri getireceğim. Tamam. Çık içeri çık çık çık.
Canım
Çıkın ya.
Dur. Dur.
Beyler çıkın da ben de geleyim ya.
Bu ne lan?
Bak bak şimdi hıza bak. Dur.
Beyler. Be, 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 beyler.
Görüyorsun değil mi hızı?
Beyler.
Ya video çekiyoruz video. Seni böyle götüreceğim bakayım.
Aa karasinek. Vay ama.
Berat nasıl?
Gelin lan.
Mükemmel. Hızlı mıyız bu arada?
Çok kötü.
Bayağı hızlıyız. Koşmaktan daha hızlıyız oğlum.
Ba bana bir bandaj atsana ya.
Ya beyler çıkın ya. Ya beyler çıkın ya.
<laughs> Kendim aldım dur. yirmi saniye geçsin zaten.
Var lan var var bandaj verdim.
Allah belanızı versin be.
Bandaj geliyor ki zaten onun başında sana. Ben verince. Aa, niye vuruyor?
Good night.
Tam gel drop şey bandaj olur gel.
Red light. Green light. Red light.
Alamazsın sen de var ya. Ha, direkt aldı ya.
Green light. Red light.
Sen bize mi vuracaksın? Sen bize mi vuracaksın?
Oğlum sivri sinek vardı lan.
Aa!
Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Yani.
Kanka. Abi siz. Lan!
Ding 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 ding.
Aşağı! Vuramadım.
No, bu senin de. Senin de ne oldu lan? Allah kaçtım.
<laughs> Vuramadı. Şimdi ben seni adını başına görüşürüz.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Nasıl tutabilirim ki buradan?
Sık lan.
Tutma yeri var biliyorsan.
Ah! Vuramadı, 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 gel. Gel buraya.
Vurma. Ha ha itemedin ki.
Oğlum benim amacım itmek değildi ki, yere düşürmek.
Kanka band...
<laughs> İtemedi, itemedi, itemedi.
Bak kanka dur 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 be. Bandaj elimizde olsaydı görükseydi daha güzel olabilirdi ama elimizde görükmüyor bandaj.
Dın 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 dın.
Kanka kanka gel bir şey göstereceğim. Neredesin? Bak bak. Dur dur. Bana bak arkana. Ama şarkı başka bak. İyi değil mi? Anne. Bu normal yürümeden daha iyi.
Aa, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir.
Al. Ne yaptım lan?
Eyvallah.
Yok oğlum ne götürecek ya?
Oo!
Ne var?
Neyse kanka ben gidiyorum. Ölmedi. Ölmemiş ikisi de. Şu Berat sen niye ta oradasın? Sen şimdi görürsün.
Ben geç. Kanka beni ittiler.
Kanka ben emotla daha hızlı gidiyorum. Ağlayın siz böyle. Hat, hatta ilk giren benim şeye. İki, iki, kim ittiyse çok sağ olsun. Oha uçtum mu? Aca. Berat sen mi?
Kanka beni sürekli itiyorlar ya.
Ya şu al kız ya. Şunu al bak git. Ne oldu? Gel. Gel burada boş ya. Neyse.
Ya oğlum beni itmeyin lan.
En başa geldik. Artık görükmüyor. Neredesin? Ha, gel hadi. Bandaja ihtiyacın var mı?
Yok.
Hadi be.
Kanka, kanka inşallah Mona Lisa gelmez lan. Mona Lisa'dan tövbe ettim ben artık.
Kanka hani şey yirmi lak, yüzde yirmilik lak aldık ya, bir şey olmaz.
Ya oğlum öyle diyordun ama valla olmuştu en son. Gel gel.
Kanka sen o zaman
Aa!
neredesin lan?
İttim seni. <laughs> Hopa pardon.
Oha birini öyle bir ittim ki sonra gittim.
Dalgona da hadi hadi dalgona yaparız baba.
Ya doğru düzgün bir şey çıksın, yıldız mıldız yine yaparım.
Kanka kare çıksın, kare kare kare. Kare benim için çok iyi. Bak gidecek bana Mona Lisa verecek. Al.
Kanka verdi mi?
Üçgen.
Ha, bana da üçgen verdi.
Yok lan üçgen üçgen.
Bana da bana da.
Üçgen üçgen.
Kanka tıklaya tıklaya yap. Çok aşırı hızlı oluyor tıklayarak yapınca.
Kanka yok ben şey diyeyim, sürtümcüyüm. Bitti.
Bitti.
Ben senden daha önce bitirdim. Hani tıklayarak daha hızlıydı.
Daha önce belki daha aslında daha önce.
Lan amına koyuyorum seni. Helal edin oğlum.
Kanka hayır yeme bu arada.
Hayırdır oğlum?
Cookie yeme bu arada. Bayağı can dolduruyor. Şey gecede yardımcı olacak.
Oğlum niye bir tane bir tane sıkıyor? Çok saçma oldu. Kim? Ka adam şemsiye yapamış, şemsiye çıkarmış.
Kanka kanka bak bak. Üstünden atlayabiliyor. Gel.
Ka Mona Lisa, Mona Lisa.
Yapamaz yapamaz. Yaparsam al. Bak dan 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 dan. <laughs> Bandajı, bandaja ihtiyacın var mı?
Yok yok.
Neyse tamam. Adamların önünde durarsan seni vuruyorlar. Vuracak dur. O adamı yüzde yüz vuracak.
Arkadaşlar oyun bitti mi acaba?
Doğacak ya.
Bitmedi kanka.
Durun bekleyin.
Üçgeni yapamıyor bu kanka.
Yapamaz ki. Zaten sıkacaklar şimdi kafasına.
Girdiniz mi?
Kanka biz çok önceden girdik.
Oğlum girmeyin lan, durun.
Öldü. Öldü. Bay bay.
Öldü. Bana bak, bana tam pozunda durdu.
Kanka bu arada sana bir şey mi?
<laughs>
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim. Kanka bu hareketi yapanlar var ya kanka. Bu e, bu kötü hareketi yapanlar var ya kanka.
Hı.
Sesim çok ee, şey geliyor.
Onları Mona Lisa gelse kanka üç saniyede bile yapamazlar. Dayanamazlar bile.
Kanka ben yarısına kadar yapıyorum, ondan sonra uyarı veriyor, ölüyor.
Kanka ben kanka ben neredeyse bitiriyordum.
Bende de işte uyarı veriyor, ölüyor ondan sonra zamanında yapamadığın için. Kanka şey hani gel gel kanka.
Beyler sizin oynadığınızda kurabiye çok mu zor?
Yo kolay.
Küfür ettiriyorlar ya.
Olmazsa
Kanka şeyi al. Şunu al şunu. Bu daha çok çok damage veriyor sanırım.
Peki artık yapma da.
Bana daha fazla veriyor oğlum.
Oo.
Burada hem daha fazla can veriyor, bir tane de kırk kişi veriyor. Yine iyi.
Hepiniz dağıttım lan.
Uçuruyorlar adamları ama o kötü.
<laughs> Ben sürekli kaçıyorum kanka. Hoppa, ilk ben aldım. <laughs> İlk ben aldım, ilk ben aldım.
Yandakileri de unutma gerizekalı. İkinci ben aldım, ikinci ben aldım. Yeah, ikinci ben aldım yapıyı. Uç, yine itti beni. Kanka gel güvenli bir yere gidelim. Nereye gidelim?
Kanka ben kamerama çıkacağım yine.
Video çek. Kanka video şey yapıyorsun değil mi? Video çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum tabii oğlum, ben niye çekmeyeyim ki video?
Aslında önceden de çekmiştik video ama sen hatırlamıyorsun.
Oğlum çekmiştik ki zaten. İki saatlik videoda çektik bunu.
Evet işte. Bu arada sen bunu sev sevdin sanırım ama tam orada.
Sevmedim oğlum, abartma sen de.
Nasıl sevmedin? Sevdin ya.
Ben senin uğruna giriyorum.
Ya bir git ya.
Ka şu Sakuta'ya git ha.
Gir amına çok girdim.
Ay no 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 no.
Oha, Grow Garden'daki şeye vurdum. Çok fazla vurdum bu arada. Kanka ben savaşacağım ya.
Sen savaş ver, ben ben Sakuta
Ben oynayayım. Oğlum bu arada ben sen kaç levelsin?
ben on, on bir buçuk.
İyi.
Kanka benim levelim yedi yüz seksen altı.
Benim levelim kaç mesela?
yirmi iki.
Hayır yirmi bir.
Kaç?
yirmi bir.
Yakınmışım.
Kanka bandaj basarak saniyesinde başa, basabiliyorum bandajı. Kanka bir dakika kaldı zaten, dayanırım ben. Bandajım var ya zaten biliyorsun. Kanka tüm yemekler var şu an.
Bir kişiyi öldürdüm ha ben. Aa senden katılmışsın. Onları niye vuruyor?
<laughs> Yanlışlıkla.
Neyse en azından en Allah'tan bandajım var ya.
Kanka Sakuta, Sakuta şey yaptı. Sakuta ile ben yaşadığım için ben arkadaşım.
Kanka ben herkesle arkadaşım.
Ya.
Kanka tamam her şeyimiz tamam değil mi? Bandajımız falan var. Sen yoksa ben...
You are my son. Bak bende bandaj var, şeyim var.
Tamam.
Oy anam.
Kanka bende Triangle Cookie var. Soda var. Oron Gri var işte. Oron Gri.
Ori, Orange Guy. Bu ne biçim kelime oldu lan? Orange Guy.
Valla dans ederim geliyorum ben. Kanka bu o kadar zor değil aynı team'e gelirsek ya. Ben bayağı iyiyim bu arada bu oyunda.
Kanka halat, kanka halat ikimiz olması gerekiyor.
Yok kanka sen önceden gidersen de oluyor. Ben herkesi bekleyeceğim, en sonunda gideceğim. En sona gittiğim için ilk ben başlıyorum o yüzden.
O zaman tamam. Kanka ben de gidiyormuşum.
Sorun yok yani. En son da değilsin ki sen. Çoktan gittin. Herkes girsin de hadi artık girin ya. Adamı itti adam sonuna kadar.
Let's dance.
Evet, tamam. En sonunda ben varım kanka. Aynen en arkadalarda ben varım.
Let's dance.
Ya ben değilim. Neyse. Kanka aynı takımda değiliz.
Ya, ya kanka.
Kanka ilk inşallah ilk sen gidersin de ölmeyiz. Ölme anlamında değil. Kanka siz de iki kişi.
Kanka bu arada bir şey.
Siz de iki kişi.
Kanka bu arada bir şey.
Ha.
Kanka bak bu arada sen ölürsen kanka videoya devam edelim. Şimdi videoyu bozmayalım. Sıkıntı olmaz değil mi?
Bu maçtan sonra şey bir daha oynayak son, ondan sonra yatak.
Yatak.
Ya oynayan mı daha istiyorsun?
Kanka bir oğlum be, ben uyumayacağım ki, ben annemle vakit geçireceğim, annem dedi.
Hı.
Yarken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen hayat tişört.
Sana diyorum.
Heh.
Bir, bir maç daha girek de sonra annenle vakit geçir.
Kanka söyleyeyim mi? Bence maviler kazanır ya. Bence maviler kazandı kanka. on üç on dokuz kanka beşi gördük.
Kanka mavi biziz.
Daha yeni beşi gördük. Yani net maviler kazandı.
Kanka hepsi soru işareti yapıyor. Belli zaten. Görmesen bile belli.
Evet kazandık.
Kanka sekiz beş. Kaç sekiz beşe kadar düştü. beşe kadar düştü.
Kanka siz de olabilirsiniz o, mavi sanırım. Bilmiyorum da. Kanka ben bir dans edeyim ya.
Kazandı kanka. Kırmızılar kaybetti.
Biz, biz kırmızıyız değil mi? Kanka sen iyi haber, sen bu maçta geçebilirsin belki.
Niye?
Şey iki, iki kişisiniz ya, aranızdan bir kişi gidecek. Başlamadın değil mi oyuna?
Başladık biz.
Kanka önümde sen varsın.
Kanka biz iki kişi hata yaptı.
Biz de herkes hata yapıyor.
Ona rağmen yakınız yani.
Kanka biz gittik ya. Ya bunlar hepsi yanlış yapıyor. Bir tane bile doğru yapmadılar. Ya kanka bu ne ya? Çok saçma ya. Takım bana. Lan ben yirmi levelim, güzel bir takım versene. Ver diye düzene sokayım. Ya öldüm ben ya. Bu ne? Saçma oğlum oyun. Ya benim bir levelime ya karşımdaki kızlara bak. Bir level diyor. Diğeri iki level. Al.
Kanka şimdi videoya devam edeyim mi? Ha?
E tamam, bundan sonra bir maç daha gireceğiz.
Tamam tamam. Olsun videoyu kapatırız, tamam mı? Ondan sonra Kaan'la birlikte oynarız. Nasıl fikir?
Kuzey niye gelmiyor ki anlamadım.
Ha Kuzey kanka, Kuzey muhtemelen şeyi sildi. Roblox silmişti galiba.
O çok seviyordu. Kanka sende on bin milyon mu var? on milyon.
Evet on milyon var kanka.
on milyon varsa son, bir kere sonra gitmişsin demektir ya. Gitti mi?
Ha?
Şey, on milyonun varsa bir sonun var demektir.
Bir sonun?
Bir kere sona kadar gitmişsindir ama ölmüşsündür.
Evet kanka o silah, o silahlı yere kadar gittim kanka.
Kanka,
Glass geldi.
kanka, kanka.
Allah kahretsin Glass.
Kanka bu arada beni de otomatik olarak lobiye attı. Ben yine seni bekleyeceğim.
Tamam.
Kanka Glass'ta kendini hoplama. Full insanları bekle. Şey değilse eğer hiç kimse hoplamıyorsa şey ya şeydir aynı yine aynı yerden hoplayacaksındır ya da çapraz hoplayacaksındır eğer. Bak dört kere aynı yerden hoplatıyor bazenleri. Haberin olsun. Ben de hepsi yan olmuştu. Hepsi.
O yüzden kazandım zaten sonu. Kanka son bayağı zor ama. Sen de biliyordur bak.
Yani biraz sıkıntı olacak.
Kanka bu arada oynamayı seç şey yaparsan. Ee, neydi onun ismi? Eğer oynamamayı seçme, oynamayı seç.
Niye?
Kanka o, o daha kolay çünkü oyun. Şey La Ligale Lugale yapıyorsun. Adamları öldüreceksin yine. Şey, eğer fazlaysa. Bak eğer güçlü değilse şey, eğer seni birisi tutarsa Q, E, F falan yapıyorsun. Kaçmak için. Zamanında tutturmaya çalışıyorsun. Tamam mı?
Ka- kanka adamlar tahmin etmeye falan çalışıyor, ben gidiyorum. Kanka sence ne diyeyim? Sağ diyeyim mi?
Kanka sol de sol yap sol aynen. Şey hangi yerden gittiniz ilk?
Yo! İlk sağ.
Öldün mü?
Yo, hala yaşıyoruz.
O zaman bir daha sağ.
Sol, sol yaptık kanka.
E, tamam. Şimdi bir daha sol yap. Hadi bir kere.
Güvenebilir miyim sana?
Bilebilirsin.
Sol. Kanka biri sağ yaptı, öldü. Sağ yaptık. Şu an gidiyoruz. Hadi hadi beyler.
Bak ben sana diyorum bazenleri iki kere üç kere yapabiliyor.
Sol mu sağ mı? Sol, ya- sol yaptı adamlar. Sol mu sağ mı?
Tamam. Sağ olması lazım sanırım.
Sağ.
Ha. Ölürsen bir şey yapamam.
Yes!
Evet. Tahminlerim bazenleri doğru çıkıyor.
Sol. Ya ne diyeyim?
Kanka kaç yeriniz kaldı?
Bir. Bekle.
Bir yeriniz. Adamları bekliyor.
Bir, iki, üç, üç.
Kazandın mı turu?
Hayır guys. Yes!
Kazandın değil mi?
Evet kazandık. He- hepsini sol, hepsini sağ yaptım.
Kanka oynamaya devam edemez. Bak hiç kimsenin seni öldürmesine izin verme, tamam mı? Efendim baba.
Camını açtım ben. Çok sıcak.
Aç.
Aç o camı.
Açmıştım.
Aç o camı aç.
Tamam özür dilerim baba.
Çok sıcak. Aç.
Açmayayım şöyle.
Şey, oğlum sıcak lan.
Hayır dur ya açayım mı?
Aç oraya.
Sağ ol söylediğin için. Kanka şu an kaçıncı yerdesiniz? Oynamayı mı seçtiniz?
Ka- Kanka şu an oynuyoruz mu oynamıyoruz mu? Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hepsini kanka bak ben hepsini dedim tamam mı?
Keep going biraz.
Adamlar ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Wow, no way, let's go diye bağırdım tamam mı? You are a glass maker, stop the games, you see the difference.
Kanka şey, şey mi diyor buna? O bir şey bir şey diyor.
Acık Banet o Oğuz.
Kanka keep playing değil mi herkes?
Adamlar kanka. Kanka ne diyorlar biliyor musun? Bence bitirin, bitirin diyorlar. Bitirin. İki kişi bitirin diyor.
Ha. Kanka bu arada silahlı şey yapmayın ya, kötü. Silahlı sonunda ölüyorsun direkt. Ne yaparsan yap.
Ya bitiren mi?
Hayır bitirme, şey yap. Oyuna devam et.
Keep playing.
Onlar ne yaptı?
Onlar da keep playing beş üç.
Kanka şey ilk başta üç kişilik oda istiyorlar. Bak ya yukarıda hangi numara varsa ekranın üstünde bir numara çıkacak. Orada kaç tane numara varsa o kadar kişilik, her yerde o kadar kişilik oda olması lazım.
Kas açtı. Adamlar artık beni şey öncül beni artık beni şey seviyorlar herhalde.
Efendim? Ne? Nereye? Hayır yürüyecek demem anne. Bu çok video çekiyor.
Kanka ne dedi biliyor musun? Kanka adamlar ne diyor biliyor musun? You are man of men.
Tamam.
Kanka benim sayemde şey yaptılar. Benim sayemde geçtiler ha. <laughs>
Şeye geçtiniz mi? Birinci round geçtiniz mi?
Kanka şu an gidiyoruz. Şu an gidiyoruz kanka. İkinci sezon.
Kanka üçüncü rounddan sonra iki kişi kalıyor. Şey, eğer senle birisi kalırsa dövüşeceğiniz bir, bir, bire basarak. Böyle eller gelecek. Yine şeyle falan aynı taktik. Koşarak vurursan işte shift'e basarak bir de W'ye basarken vurursan ileri doğru atılıp vuruyor. Normal vurursan tıklarsın yine şey yapıyor. Normal vuruyor. Yakın. Ama bak eğer çizgilerin dışına çıkarsan seni vuruyorlar. Tam ölmüyorsun da yarı canını gidiyorlar bir vuruşta. Yani tüm yeme eşyaları falan gidecek.
Ringa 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 ring. Holamanda hıtımana ne hino nene nene tira tugungu
Kanka birisi seni öldürmesine izin verme bak, tamam mı? Çıkan noktaları tam şeyine geldiği zaman, yuvarlağına geldiği zaman bak. Şu an başladı mı oyun? He?
Kanka saçlarım kapıyı kapattık kanka.
Kanka.
Kapıyı kapattık.
Üç kişisiniz değil mi? Üç kişisiniz değil mi? Üst, üstte ne yazıyor? Bir kişi lazım falan diyor mu?
Ha?
Üst, üstte bir şey diyor mu players players?
İki kişi lazım diyor.
Ha şu an iki kişi oldu değil mi?
Evet, iki kişiyiz şu an. You are safe dedi.
Tamam. Aynen. Kanka dışarıdakilerin hepsi ölecek, sonra ikiniz kalabilirsiniz yani yüzde yüz. Neredeyse. Eğer adam ölmezse. Sıradaki tur ya sıradaki tur ya üç kişi olacak ya iki kişi yine.
Aynen var yanımda.
Ama yüzde yüz üç olacak. Kaç oldu?
Dın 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 dın. Şu an bir kez. Dı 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 dı. Ya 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 ya.
Yukarıda kaç yazdığını söyle bana.
Hayır. Oh shoot. Kaybettik.
Kanka eğer şey yaparsan, tek kaldıysan bir odaya kendini kitle. Belki ölmezsin. Tamam mı?
Gel gel, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Öldün mü? He? Berat sana diyorum, öldün mü?
Evet öldük.
Tamam gel.
Öldük, Allah kahretsin.
Kanka direkt back to lobby deyince zaten geliyorum. Benim için.
Kanka ama bak sana söyleyeyim mi? Bizi kaybettiler ya.
Kanka eğer ben de üç beş tur gelirsen şey yaparım ya. Kazandırırım.
Tamam Kaan gel Kaan. Kaan gitti mi arabada?
Tamam. Kaan arabadan gitti de çağırayım dur. Kaan gözükmüyor bende, sen şey yap. Heh. Tamam. Şey yaptım.
Kaan.
Bence Club değil.
Oo.
Nerede? Gelmedi ya hala. Niye gelmiyor?
Oğlum ben şimdiden kanka ben videoyu kapatayım.
Uyumuştur ya.
Her neyse arkadaşlar videomuz da buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.